Sus. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Hı hı. Evet. Söyle. Söyleyebilirsin sen de. Evet arkadaşlar, bugün yeni şeyler aldım arkadaşlar. Mezuniyet hediyesi olarak. Çok mutluyum.
Evet.
Hadi girelim.
Hadi gidelim.
Hepsini şu an inşaat etmiş olabilirim. Ama hiçbirinin ne içine baktım ne içine bir şey koydum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Evet.
Bekleyin. İşaret için alacağım. Hı. Şu dört evi yeni aldım. Eşyalar falan da aldım. Şu ev. Şu ev bende zaten vardı. Onun, e, hatta size onun şeyini yapacaktım normalde, turunu. Ama daha yapamadım. Yapacağım da yakın zamanda da. Her neyse arkadaşlar, sürprizi sona saklıyorum.
Evet arkadaşlar.
Sürprizi sona saklıyorum. İlk önce karakterlerimize bakalım. Ben karakterimi biraz değiştirmiş olabilirim.
Evet.
<clears throat> Yeni saçlar falan gelmiş böyle. Bunlar mıydı yeni saç, hatırlamıyorum. Ama burada bayağı bir gelmiş. Bu gelmiş mesela, bu falan. Aa, bu daha da güzelmiş. Şöyle saçlar falan gelmiş.
Hı?
Ama ben şu an bunu kullanacağım. Burada da saç gelmemiş sanırım, anlamadım.
<laughs> Bu kılıklı.
Evet, baba kılıklı oluyordu onu takarsak.
Onu takma.
Evet arkadaşlar, kıyafetlerimize bakalım. Bu kıyafet falan varmış. Ben onları çok beğenmedim. Burada çok tatlı kıyafetlerimiz de var. Şu çok tatlıymış mesela. Ama giymeyeceğim. Burada erkek kıyafetleri var ama bunlar daha önceden vardı sanki. He, vardı arkadaşlar, pardon. Ben bu kıyafeti çok sevdim ama diğerlerinin de hakkını yememek gerek. Çok güzeller. Şunlara bakın. Ama şu an ben bunu takıyorum.
Ben bu kıyafeti kalsın.
Yok, bu değil. Bu daha güzel.
Tamam.
Bu olsun.
Sen bunu seçmişsin değil mi?
Evet. <coughs> Bunlar da yeni bir şey gelmedi. Evet, şapkalarımızda şu şapka ve sanırım bu gelmiş. Anlamadım. Burada bu şapka gelmiş.
Abla ne zaman göreceğiz?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ne zaman göreceğiz?
Birazdan. Ben ne takmışım? Kafasına bir şey takmamıştım. Bunlar... Aa, bu da gelmiş. Arkadaşlar, kelebekler içine kelebekler.
Ay evet.
İki tane gelmiş sanırım.
Kelebek.
Eskiden bu vardı.
<gasps> Bu kalsın, bu kalsın bu.
Şunların ikisi gelmiş. Yok Miraç, o çok abartılı olur. Ona başka bir kombin yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Gözlüklerden de şu gözlük bu.
Yani arkadaşlar bunlar çok güzel arkadaşlar.
Bu mu gelmiş anlamadım ama. Sanırım arkadaşlar şunlar üçü gelmiş. Bu var mıydı daha önceden hiç ama hiç hatırlamıyorum. Burada başka bir şey gelmemişti sanırım. <clears throat> Evet. Bebekte de sadece zaten iki tane kıyafeti vardı. Onları da göstereyim. Diğerlerin hepsi aynı. Bir buyla bu. Bu seçtim ben de.
Her neyse şimdi gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar hem bu e, şeyi aldım. Kıyafet yok bitmez.
Abla süre bitiyor süre.
Hem bu kıyafet kombini aldım hem de bunun evini aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Y iki tarzı kıyafetini de aldım, evini de aldım.
Evet.
Hadi ilk önce bence evini gezelim.
He, hadi.
Bu evi gezelim yani Y, Y, evet, daha düzenlemeyeceğiz.
Hadi bu evi düzenleyelim.
Videoda düzenlemeyeceğiz. Sonra düzenleriz.
Tamam.
Ee, şeyini de yaparız, gezmesini. Arkadaşlar bunlar ne böyle? Aa,
Aa.
bakın bunu yeni öğrendim. Her şeyi çöpe atıyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, mobilya paketleri de aldım. O ar arkadaşlar, burası şaka mı? Çok güzel.
Aa, bunlar çok güzel.
Evet, bunlar yeni aldığım mobilyalar. Mini mobilya şeyi.
Arkadaşlar bunlar çok güzel arkadaşlar.
Evet, çok güzel böyle mobilya paketleri falan geldi.
Evet.
Bu ne böyle? Aa, beşikmiş. Evet, şu an sadece Y iki tarzınınkine bakacağım ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Sanırım şunlar yok, bu değil ya. Arkadaşlar bulamadım. Sanırım şu yatakta bu. Bir deneyelim.
Bu olsun.
Tamam, şimdilik bunu buraya koydum göstermek amacıyla. <clears throat> Halılarda arkadaşlar bu var mı anlamadım ki. Hepsi zaten birbirlerinden güzel. Halıları gerçekten anlamadım ama.
Bir şey olmaz.
Şimdi daha önceden bir tane aldığım için hep de alışıktım.
Aa, bana su olsun dur.
Biliyordum hangisi olduğunu.
Bana su yuvarlak olsun.
Bu şey, hayır. Bu, bu evin eşyalarını gösteriyoruz Miraç. Yani o şeyin, otelin. Sanırım şu bunda da. Çünkü şey bana bu kıyafetlerinden geldi. Yani kıyafetlerde de eşya olmadığı için bu evin olabilir. Şimdilik öyle koydum. Arkadaşlar çok güzel raflar falan var.
Abla video kaç dakika bitecek?
Hiçbir şey olmaz. Ama arkadaşlar bu pullu pullu.
Arkadaşlar video kaç dakika bitecek arkadaşlar?
Ya çok güzel. Ya hiçbir şey olmaz.
Tamam. Ne kadar çok güzel.
Ama çok güzeller. Şuna bakın, bekle. İçleri harika ve üstü pullu pullu, çok güzel. Ben çok beğendim. Şu an valla ölüyorum.
Onun içine bir, onun içine bir şey doldur.
Tamam bekle, doldururuz. Sanırım bunda yok e, şey perde. Ama gerek yok, ben kullanmıyorum zaten. Ama çok güzeller.
Evet.
Giyeceğim.
Yiyeceğim ben de.
Sanırım bu kutu bu eve ait diyebiliyorum. Bir de şu sanırım. Çünkü ben böyle bir şey almadım.
Bunun sesi atılıyor mu?
Dur bekle.
İçi atılıyor mu?
Yok, eşya sanırım. Ne olduğunu anlamadım. Tablolarda bakalım, şu var bunda sanırım. Bu olabilir yani.
Astık.
Yani arkadaşlar hangisi olduğunu ayırt edemiyorum. Ha arkadaşlar bu kesindir. Çünkü videosunda bu karakterler vardı zaten. Şu da vardır.
He, söylediği de koy. Söylediği de artık.
Miraç hayır. Şu an bunları Miraç bu evin eşyaları bunlar.
Hayır, yukarıda koy.
Eşyalarını gösteriyoruz. Bırakabilir misin?
Hmm.
Tamam bak gösterirsin sen de.
Hmm, hayır.
Bu evin eşyalarını gösteriyoruz. Bak.
Ben bunu da.
Tamam Miraç bak.
Ben
Tamam. Bak bunu da sen bas hadi. Bas.
Hmm.
Bas hadi bas. Heh. Tamam aferin. Böyle küçük şeylerimiz de var. Raflarımız. Çok güzellermiş. Sanırım bu şeyler de bulundu. Çok çok hatırlamıyorum ama bu evin de olmayabilir.
Merdiven.
Alttaki bir şey değil.
Merdiven.
Bekle aşkım. Bu buranın olabilir.
Merdiven.
Benziyor ama değil bence.
Merdiven.
<laughs> Bak burada merdivenimiz var.
Mer.
Ha onu o şey onu şimdi koymayacağız, tamam.
Ha.
Şunu şuraya bir koyalım.
Direksi değil de.
Hı hı. Başka bunları zaten bakmıştık.
Şimdi tuvalet koy, tuvalet.
Tamam bekle. Şuraya mesela bir koyalım. Bu da bir e, banyo şeyi işte. Adını unuttum.
Ama tuvalet.
Tuvalet de koyacağım. Burada yıkık dökük şeyler var. Sanırım o da bu eve ait olabilir.
Tuvalet.
Arkadaşlar tuvaletin tatlılığına bakar mısınız ya?
Bu olsun.
Neden bu kadar güzeller?
Bu. Bu tuvalet. Bu, bu da böyle kalsın tuvalet.
Mesela şunu da şuraya koyalım arkadaşlar.
Hayır, orası banyo değil ki.
Biliyorum biliyorum. Şu an rastgele koyuyorum göstermek amacıyla.
Tamam.
Yoksa ben sonra bunları bozacağım herhalde.
Evet.
Kötü oldu çünkü. <laughs> Yani arkadaşlar siz de anladığınız kadarıyla göstermek amacıyla yapıyorum.
Güzel oldu mu? Güzel oldu mu? Güzel oldu mu?
Sonra biz bunu değiştireceğiz zaten. Değil mi Miraç?
Güzel oldu mu?
Hı hı. Her neyse. Bu evin banyo şeylerinde yok. Aynası şu sanırım. Bu olabilir aynası mesela. Şöyle şuraya bir koyalım. Sonra şurada arkadaşlar çamaşır makinesi çöpü, bak çöpe. Ben hayatımda böyle çöp bile görmedim.
Abla. Abla. Se, se, a, a, abla.
Hı. Şimdi geçelim mutfağa. Hı.
Se, bir dakika. Bir dakika abla. Bir dakika abla.
<gasps> Miraç bekle, kapatacaksın.
Bak bir dakika bir dakika. Şey.
Ne oldu?
Bak. Banyo ne koy, koymadık biliyor musun?
Ha. Miraç bekle, hayır bak.
Bak. Bak.
Bu evin şeylerini koyuyoruz şu an. Başka eve ait olanları koymuyoruz.
Biliyorum biliyorum. Hayır bak biliyorum biliyorum banyo.
Bu kadar. Koyduk ya.
Ha koyduk. O zaman mutfağa geçebiliriz.
Mutfağa geçelim. Evet arkadaşlar.
Bunu buzdolabı koy.
Çok güzel ya bu.
Bunu koy. Bunu, bunu koy.
Aa, şimdi fark ettim. Bekleyin. Balkonu varmış ya bu evin. Buzdolabını şimdilik oraya koyalım. Şimdilik yani.
Buzdolap çok güzel. Bu kalsın buzdolap.
Evet. Şuna bir bakalım ilk önce. Evet arkadaşlar sanırım bununki bu. Mor olanlar da var sanırım bunda.
Bunu, bunu da koy.
Ondan sonra şuraya bir bakalım. Burada çok fazla bence eşyası vardır. Mesela şu.
Şunu da koy, şunu da.
Şu da vardır, evet o da vardır.
Şunu.
Bekle. Aşkım.
Bunu da koy.
Miraç iki dakika bir bekler misin lütfen?
Hmm.
Şimdi ben bir bakıyorum. Olan varsa sana koyduracağım. Şu buzdolabı, ha buzdolabına baktık. Sandalyeye bakalım. Arkadaşlar sanırım bu onun olabilir.
Dur bir dakika.
Şu da olabilir.
Bir dakika.
Hı.
Bir dakika. Şey, dur. Şunu koy bir de.
Koyduk ya.
Ha koymuşuz.
Onu çöpe atalım. Bekle bekle, öyle atılmıyor.
Onu çöpe at. Dur bak.
Dur atayım. Nerede o? Gitti. Gitti. Ha şuradaymış.
Çöpe gitti. Bak bak. Bir şey dur.
Miraç bekle bir ya.
Bir dakika. Bir şey göstereceğim.
Bak video zaten çok uzun oldu.
Uzun mu? Dur. Bir dakika.
Evet.
Şunu koyacaksın.
Miraç o otele ait. Otele.
Ya onu da koy.
Evet arkadaşlar bu var. Bir de bu var masalarımızda.
Ama beni izle.
Hı, bakıyorum ben.
Huyo.
Aferin. Garip garip hareketler. Evet bu zaten vardı. Bunu hatırlıyorum. Abur cuburlarımız var. Evet arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Bunun eşyalarını gösterdikten sonra yani biraz şu an on dakika bile geçti.
Neden uzun olacak?
Evet arkadaşlar o yüzden bunun bir bölümünü de şeyde yapacağım. Böyle bütün evleri ayrıntılı değil de böyle göstereceğim. İşte arkadaşlar.
Var
Evet şimdi gidiyoruz. Böyle renkli bir koltuğumuz var. Değil mi Miraç?
Hı hı.
Çok güzel renkli koltuklarımız var diyelim.
Evet.
Şöyle. Bu ev darma duman oldu. Ben bunu nasıl toplayacağım sonra?
Toplama toplama.
Aa burası balkonmuş ya. <clears throat> Ben de buraya giriş sanmıştım. Şu bunun bunu biliyorum gördüm hatta. Ne alaka diyordum.
Abla bir şey söyleyeceğim. Sakın bunları hepsini çöpe atma.
Hı. E Miraç daha güzel yapacağız. Ben şu an göstermek amacıyla yapıyorum. Kötü olmadı mı Miraç?
Kötü olmadı.
Aa, tamam Miraç. Arkadaşlar şu ışıkların tatlılığına bir bakın. Bu ne? Bu da sanırım bunun.
Lütfen böyle ev kalsın.
Miraç tamam tamam. Yeter ki sus. Bekleyin. Gitmiyor. Heh. Koydum oraya bir yere.
Ha köpek yemeği koymadık.
<laughs> Nereye koyduysam. Miraç koyacağız. Varsa o da. Evet böyle bir süsümüz varmış. Süslerimiz falan var. Arkadaşlar bu video çok uzadı. Hatta bunun bile şeyini daha sonradan çekebilirim. Devamını, çünkü biz de bir yere yetişeceğiz. Ama bakın arkadaşlar burada çeşitli çeşitli çıkıyor.
Ha parti de süsle.
Evet arkadaşlar bu parti şeyleri acaba nerenin?
Parti yok bunu ben.
Ana bu ne?
Aferin Miraç. Arkadaşlar isteyenler bunu da yapabilir. Çok güzel oldu, bekleyin. Sen neden geliyorsun buraya? Benim sinirimi bozma. Evet arkadaşlar, burada bir sürü şey var. Bunların hiçbirini ayırt edemedim. O yüzden hemen geçiyorum.
Oo.
Ellemeyelim lütfen daha fazla. Her neyse boş ver. Burada sanırım bu da buna ait. Bu da ona ait'e benziyor. Yani ha şuna, şunu merak ettim. Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Burada sanırım şunlar da buna ait'e benziyor. Ben sadece benzettiklerimi koyuyorum, o kadar.
Köpek yemeği. Köpek yemeği.
Miraç onda buna ait yok. O yüzden koymuyoruz.
Ha.
Şimdi oyun şeyine geçelim.
Arkadaşlar bir de köpek yemeği var. Onu duyduğumu kesildim.
Evet. Burada fotokopi makinesi de gelmiş. Acaba hangi eve ait onu bile bilmiyorum. Şu kesin buraya aittir.
O ayı.
Bu da. Çünkü onu görmüştüm zaten videoda. Bu da.
Arkadaşlar evimiz hazır oldu mu? Evet.
<laughs> Miraç kendi kendini konuşturuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, evimiz güzel olmamış olabilir. Sizi anlayabiliyorum.
Aa, o tıkış yolu söyleyelim.
Evet. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. He, ben devam edeyim. Anlayabiliyorum sizi.
Tıkış yolu.
Çünkü ben zaten bunu göstermek amacıyla şöylesine koyuyorum.
Hı. Tıkış yolu gördüm.
Sonra ben de bunu yapacağım zaten. Miraç şu an onu koymayacağız ama çıkış yolu burada bak.
Tıkış.
Al koyuyorum. Yeter ki sus.
Heh. Sakız.
Her neyse şunu da devam edelim. Sanırım bu da buranın. Şöyle burada sanırım bu kadar eşyamız var.
Bunu avzaya at.
Evet arkadaşlar, birazcık şey hızlı olmaya çalışıyorum çünkü bir yere gideceğiz. Burada oyuncaklardan bir şey yok. Ee, ondan sonracığıma bunlar zaten vardı daha önceden. Buradan da bir şey gelmemişe benziyor. Ha, evet arkadaşlar bu var. Ben bunu merak ettim.
Bunun düğmeleri bas.
Tahta herhalde bu. Bekle aşkım, bekle şu an.
Düğmeye bas.
Sanırım bu da bunun. Bu da bunun belli.
Düğmeye bas.
Tam ilaç basacağız ama iki dakika lütfen bekle. Sadece beklemeni istiyorum. Bak tamam basıyorum. Al bastım. Boyayı biliyoruz. Göstereyim bunu da hemen. Kendi renkleri mavi, mor, pembe.
Evet.
Neyse devam edelim. Biraz hızlı olacağım.
<gasps> Düğmeye bas. Orada bir düğme vardı.
Bu da var arkadaşlar. Bu? Bu da mı var? Ne güzelmiş bu böyle ya. Ha bu yok. Bu hangi, hangi nerenin olduğunu anladım ben.
Dur. Hani bir düğme görmüştüm.
Tamam biraz sonra bakarız, tamam mı? Burada eşyalarımız yok. Ağaç da hiç yoktur zaten. Bir de tek zeminlerimiz kaldı. Zemin zaten burada gözüküyor.
Hey boyama.
Zeminmiş bu. Burada hangileri onun hala da anlamış da değilim.
Ben şimdilik şöyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Boyuma.
Kötü oldu evim biliyorum. Ben zaten sonra bunu boşaltacağım.
Hayır boşaltma.
Tamam Miraç. Tamam, çaktırmayın.
Arkadaşlar boşaltmasın değil mi?
Çaktırmayın. E, te, çak, boşaltmayın deyin arkadaşlar. Çaktırmayın ha. Boşaltacağım ona göre. Her neyse.
Hayır boşaltmayın. Ha,
Tamam Miraç, tamam. Her neyse arkadaşlar. Sonraki hangi ev olsun olmasını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Göstereceğim şimdi. Büyük hale evim olsun. Yuvarlak için aldığım, bekleyin. Kalemimi alamıyorum.
Kaldım.
Hı, alamadım. Büyük hale evim olsun gösterdiğim. Yani eşya, onun eşyalarımı göstereyim kendi bildiğim kadarıyla. Yoksa şu e, bedava evin çaprazında olan şimdi yuvarlak içine aldığımı mı göstereyim? Yani onun içi dolu ev turu diyelim. Üç katlı otelim mi yapalım eşyalarını yoksa villamızı mı yapalım arkadaşlar? Hangisini istiyorsanız yorumları yazın. <clears throat> Videomuz Miraç, onu gösterdik ya eşyalarını.
Onu.
Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Dost. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yine deliğini yaparız. Hadi bay bay.